El İşi Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup zil butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Instagram hesabım El İşi Sevdası beş. Beni bu hesaptan takip edebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlar kanalımda pek çok bebek örgüleri, battaniye modelleri, farklı battaniye modelleri, tasarım lif modelleri bulunmakta. Kanalımda ziyaret etmeyi unutmayın diyorum. Şimdi modelimize gelelim arkadaşlar. Modelimiz çok kolay, hızlı ilerleyen bir model. Rahatlıkla iki üç günde bitirebileceğiniz bir model. Ben iki renk tonlarında çalışacağım. Sizler yine iki renk tonlarında ya da sade ya da rengarenk çalışabilirsiniz. Yine sizin tercihinize kalmış. Ben bebeğini kullanacağım arkadaşlar. Alize Happy Baby. İpim bu şekilde, çok kalın dokulu bir ip değil. Ee, yine tığ numaramda iki buçuk milim ya da iki milim kullanıyorum. Genellikle benim elim çok sıkı değil arkadaşlar. Eğer eliniz sıkıysa daha büyük tığ numaraları tercih edebilirsiniz. Yine ipinize uygun tığ numarası tercih etmeniz sizin için daha iyi sonuç verecektir. Şimdi zincir sayısına gelelim arkadaşlar. Ben battaniyelerimde zincir sayısını küçük bir parça on santim ebatında bir parça örerek belirliyorum. Çünkü ipim farklı olabilir, eliniz farklı olabilir. Ona göre on santim ebatında küçük bir parça örün. Daha sonra onun sayısını belirleyip doksan santimetre istiyorsanız dokuz ile çarpın. on santimetre istiyorsanız da bir, bir metre ebatında istiyorsanız da on ile çarparak battaniye zincir sayınızı belirleyebilirsiniz. Ben bu şekilde belirliyorum. Sizler de bu şekilde belirlerseniz daha rahat çalışmış olursunuz. Ayrıca zincir sayınızı da biraz beş on tane de fazla çalışarak daha rahat model kurulumu yapabilirsiniz. Şimdi gelelim modelimize. Öncelikle arkadaşlar ben bir miktar zincir çalışması yaptım. Şimdi tığıma ipimi doluyorum. üç zincir çalışması atlayıp dördüncü zincire bir adet ikili trabzan çalışması yapıyorum. bir, tekrar aynı yuvaya ikinci trabzanımı çalışıyorum. Tığıma doladım. Bir zincir çalışması atladım. İkinci zincire tekrar aynı şekilde trabzanımı çalışıyorum. Tekrar tığıma doladım. Yine aynı yuvaya ikinci trabzanımı çalışıyorum. İkili trabzan çalışması yapıyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Bir zincir çalışması atlayıp ikinci zincire yine aynı şekilde iki adet arada herhangi bir zincir çalışması yapmadan ikili trabzan çalışması yapıyorum. Bu şekilde üç adet ikili trabzan çalışması yaptık. Aralarda bakın birer zincir çalışması var arkadaşlar. Şimdi tığıma doluyorum. bir, iki, iki zincir çalışması atlayıp üçüncü zincire beş adet ikili trabzan çalışması yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş adet trabzanımı çalıştıktan sonra bakın bu bölümden geçiriyorum. Bu bölümü altı trabzan da yapabilirsiniz. Popcornumu yaptım. iki ya da üç zincir çalışması yapalım. Tığıma doluyorum. Tekrar bakın aynı yuvaya beş adet yine trabzanımı çalışacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş adet yine trabzanımızı çalıştık. Popcornumuzu yapıyoruz bu şekilde. Tığıma doluyorum. bir, iki, iki zincir çalışması atlayıp üçüncü zincire ikili trabzan çalışması yapıyorum. bir, tekrar herhangi bir zincir çalışması yapmadan aynı yuvaya ikinci trabzanımı yaptım. Tığıma doluyorum. Bir zincir atlayıp ikinci zincire geçiyorum. İkili trabzan. Tekrar tığıma doladım. Yine ikili trabzan çalışması yapıyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Arada bu şekilde ikişerli üç adet trabzanımız olacak. Bir zincir atladım. İkinci zincire tekrar ikili trabzan. Tekrar zincir yapmadan yine aynı yuvaya bakın. Arada bu şekilde ikişerli üç adet trabzanımız olacak. Şimdi tekrar tığıma doluyorum. bir, iki, iki zincir çalışması atlayıp üçüncü zincire popcornumu yapacağım. bir, iki, üç, dört ve beş. Popcornumu yapıyorum. iki ya da üç zincir çalışması yaparak tekrar aynı yuvaya ikinci popcornumu yapacağım. Bakın bu şekilde ikinci popcornumuzu yapıp bu sıramızı bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Şimdi kenar kısımda arkadaşlar bir adet trabzanımızı yapalım. Yine bir zincir atlayıp Başlangıçla aynı olması için bakın başlangıçta bir zincirimiz vardı bu bölümde. Burada da bir adet trabzanımızı çalıştık. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Normalde iki sıra olacak e, her renk arkadaşlar ama başlangıçta bu şekilde olacak. iki ya da üç zincir çalışması yapalım. Bakın bu ikili trabzanlarımızın iç kısmına trabzanımı yaptım. Tekrar zincir çalışması yapmadan hemen iç bölümüne V şeklinde trabzanımızı yapıyoruz. Tekrar geçiyoruz. Hemen yanına bu şekilde geçiyorum. Hemen içine aynı yuvaya bakın iki adet trabzan çalışması yaptım. Aralarda herhangi bir zincir çalışması yapmadım. Tekrar geçiyorum hemen yanındaki bölüme. Bu şekilde üç adet ikişerli trabzanlarımızı çalıştık. Şimdi popcornlarımın, bakın bu popcornların tepe bölümüne geçiyorum. Bir adet ikili trabzan çalışması yaptım. Bir zincir çalışması yapıyorum. Tekrar bakın aynı yuvaya ikinci trabzanımı yaptım. Herhangi bir zincir çalışması yapmadan bakın bu ara bölümdeki trabzanlarımızın orta bölümlerinden V şeklinde trabzanlarımızı yapacağız. Aynı yuvaya iki adet trabzanımı yine çalıştım. Tığıma doluyorum. Herhangi bir zincir çalışması yapmadan hemen yanındaki bölüme geçiyorum. Tekrar bu şekilde bu sıramızı da bu şekilde çalışalım arkadaşlar. Sadece bakın popcornları e, yaptığımız bölümde bir zincir çalışması yaptık. Bu şekilde sıra sonuna kadar çalışalım. Şimdi sıra sonunda yine aynı şekilde bir adet trabzan çalışmayı unutmayalım. İki zincir çalışması yapıyorum. Modelimi döndürüyorum. Bakın bu şekilde çok kolay bir model. Yine aynı şekilde bakın bu üç adet V şeklinde trabzanlarımızı yapacağız. İkili trabzan. Tekrar aynı yuvaya ikili trabzan. Geçiyorum hemen. Bakın iki orta bölümüne trabzan, tekrar ikili trabzan. Geçiyorum hemen orta bölümüne, tekrar tığıma doladım.
üç adet yine bu şekilde trabzanlarımızı çalıştık. Şimdi geçiyoruz bakın popcornumuzun üst bölümüne, yine aynı şekilde iki adet popcorn çalışması yapacağız. bir, iki, üç, dört ve beş. beş adet trabzanımızı yaptık. Popcornumuzu yapıyoruz. bir, iki ya da üç zincir çalışması yapalım. Hemen geçiyorum aynı yuvaya, bakın ikinci popcornumu yapıyorum. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen bakın buradan popcornumu alıyorum. Bu şekilde aynı yuvaya iki adet popcornumuzu çalıştık. Hemen bakın bu bölüme geçiyorum. üç adet V şeklinde olan trabzanlarımızı yapacağız. Aralarda herhangi bir zincir çalışması yok arkadaşlar. Hemen geçiyorum yanına. Tekrar. Bakın modelimiz bu şekilde çok kolay. Şimdi bu bölüme yine aynı şekilde iki adet popcornumuzu yan yana yapacağız. Bu sıramızda bu şekilde devam edelim. Şimdi en sonda bir trabzan çalışmayı unutmuyoruz. Modelimiz tekrara geçiyor artık arkadaşlar. Diğer rengime geçiyorum. Bakın kenardan uzatarak iki zincir çalışması yapıyorum. Modelimi döndürüyorum. iki ya da üç zincir çalışması yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde bu ikili trabzanlarımın iç kısımlarına diğer rengimle bu şekilde trabzanlarımı çalışıyorum. Arka sıradan bu şekilde V şeklinde çalışma yapıyoruz. Ön sıradan da popcornumuzu çalışıyoruz. Bakın popcornumuzun üst bölümüne geldiğimizde bir adet trabzanımızı çalışıp arada bir zincir çalışması yaptım. Tekrar ikinci trabzanımı çalıştım. Bakın popcornumun üst bölümünde olan bölüme. Bu bölüme ön bölümden yine aynı şekilde popcornumuzu çalışacağız. Evet, bu şekilde modelimizi tamamlıyoruz arkadaşlar. Birinci sırada bir sıra çalıştık rengimizle. Daha sonra e, arka yüzden e, ters V'lerimizi yaptık. Ön yüzden de popcornlarımızı yerleştirerek modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Her rengimizi ikişer renk, e, ikişer sıra çalışıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde e, harika, çok hoş, yapımı da çok kolay bir model oldu.
Evet arkadaşlar, harika, kolay, hızlı ilerleyen bir model oldu. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizler için çok farklı modeller hazırladım. Takipte kalın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.